Seni görenler dağılsın.
Nazlı aç lütfen ya.
Alo.
Ha, Nazlı ne yaptınız? Bak annem yemeğe bekliyor. Banyoda dedim. Artık idare edemem.
Tamam, geleceğiz birazdan.
Ya ne yaptınız? Ben çok merak ettim.
Selin, gelince anlatırım. Artık gitmemiz lazım.
Bana bir şey söyle gidelim.
Kötü hissediyorum, ne diyeyim?
Yapalım.
Başka şansımız yok mu?
Yok. Sonuçta olacak. Ben korkmuyorum, sen de korkma.
Tamam. Korkmuyorum.
Ödüm patlattın.
Çok dikkatsizsin, sesin duyuluyor.
Ne yapayım? Özür mü dileyeyim senden?
Neredelermiş?
Geliyorlar. Sen dışarı mı çıkacaksın?
Olabilir.
Olabilir mi? Olacak mı? Kaçak oynama.
Arkadaşlarımla buluşacağım.
Yeni arkadaşların mı?
Evet.
Kimmiş?
Elif'lerle buluşacağım.
Elifler deyince hedef şaşırtmış olmuyorsun. Elif tek bir kümeye dahil.
Yo, Elif şaşırtmıyorum. Elif arkadaşlarıyla parti verecek ve ben onlara gideceğim.
Diğer bütün insanları tanıyorsun zaten partide.
Sadece Elif var. Duymak istediğini duydun mu?
Artık beni ilgilendirmiyor.
Kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum tabii ki de.
Bak şu cümle bile kıskandığını gösteriyor.
Gökyüzündeki bir yıldız kadar uzağım kıskanmaya. İzninizle.
Çekilebilirsin.
Ya Ahmet, ben çok heyecanlandım biliyor musun? Bak ben de sana yardım edeyim, tamam mı? Yani bütün sosyeteyi oraya akıtırım ben. Mekanı dopdolu yaparız.
Sen bu adamla ne zaman tanıştın? Ahmet?
Aslında o beni buldu.
Öyle mi?
Hı? Afiyet olsun.
Sağ olun.
Geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nazlı nerede Selin?
Yukarıda. Gelir birazdan.
Umarım öyledir.
Bir sorun mu var?
Yok bir şey.
Nasıl bir şey? Güneş?
Evet, bir sorun var Haluk. Biz Rana Hanım'la biraz gerildik de.
Gerildiniz mi? Neden gerildiniz?
Bizim yüzümüzden.
Şaka mı bu?
Hazır herkes buradayken hepinizin öğrenme vakti geldi artık. Biz Nazlı ile birbirimizi seviyoruz ve birlikteyiz.
<laughs> Şaka mı bu? Şaka mı yapıyorsunuz bana? Ha? <laughs>
Baba.
Aa, tamam, yok bir şey. Konuşacağım. Şaka mı bu?
Haluk bir sakin ol. Önce ben bir konuşayım istersen.
Sakinim hayatım ben. Sakinim. Biz bence salona geçip bir konuşalım.
Olur. Baba.
Tamam, iyiyim ben. İyiyim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Gerilecek, endişelenecek bir şey yok. Gayet sakin. Konuşacağız sadece. Tamam. Siz yemeğinizi yiyin. Tamam, sakinim, sakinim. Konuşacağız. Sen farkında mısın Savaş? Ne yaptığının farkında mısın sen?
Gayet farkındayım. Biz Nazlı ile birbirimizi seviyoruz. Eğer bu bir suçsa tek suçlusu benim. Nazlı'nın aklına ben girdim, onu ben ikna ettim. Tek suçlu benim.
Savaş, öyle olmadı.
Öyle oldu Nazlı. Annem senin öğrenmenden korkmuş. Şu an sen biliyorsun, ne olacaksa olsun hemen.
Bak lütfen beni dinle. Lütfen dinleyin beni. Bu yaptığınız çocukluk. Rica ediyorum.
Bu çocukluğu bırakın yani daha okulu var. Senin işin gücün yok. Bu aile böyle bir şeye izin veremez. Onlar izin verse ben izin veremem.
Ya senden izin isteyen kim? Biz ikimiz bilin istedik o kadar.
Savaş bak yanlış yapıyorsun.
Güneş Hanım.
Oğlum lütfen. Bak işler zorlaşmadan git buradan.
Anne.
Biz istedik derken sen de mi?
Evet, aynı fikirdeyim.
Şimdi kızımı burada bırakıyorsun ve bu evden çıkıp gidiyorsun derhal.
Ben senin kızın değilim. Bana karışamazsın. Ben Savaş'ı seviyorum.
Nazlı ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni delirtecek misin sen?
Anne özür dilerim ama seni dinlemeyeceğim. Ben Savaş'ı seviyorum.
O kızın elini derhal bırakıp gideceksin buradan. Bak benim sabrımı sınama. Benim sabrımı deneme. Seni sadece İstanbul'dan buradan değil dünyadan gönderin. Benim sabrımı deneme.
Savaş.
Zaten burada durmaya niyetim yok. Senden de korkmuyorum. Kızın elini de bırakmıyorum. Baba tamam.
Ali bir şey söyle saçma sapan.
Tamam Haluk sakin. Tamam Haluk.
Hadi Nazlı.
Tamam. Ali bir şey yap, bir şey söyle. Bak sakin sakin konuşuyorum.
Nazlı bu saçmalığa bir son verin.
Ya gidiyorlar Ali bir şey yap oğlum.
Nazlı dedim. Ya Nazlı. Anne tamam. Nazlı buraya gel. Ben konuşacağım.
Ahmet.
Nazlı buraya gel. Ya Haluk bir şey yap Allah aşkına.
Ya.
Ben konuşacağım tamam. Selin dur Allah aşkına ya.
Güneş. Güneş.
Nazlı.
Sakin, sakin. Oh.
Ya Nazlı yapma bana bunu ne olur.
Anne sakin ol.
Nazlı.
Anneciğim tamam ben konuşacağım.
Ya artık yeter ya yeter.
Konuşacağım ben gel.
Her şeyin sorumlusu sensin. Her şeyin sorumlusu sensin. Senin haberin vardı değil mi bu durumdan? Senin haberin vardı bu durumdan. Bana niye söylenmiyor?
Ayrılmaları için elimden geleni yaptım Haluk.
Bunu mu yaptın? Bu mudur yaptın?
Ben sana söylemedim çünkü tepkinden korktum.
Benden niye korkuyorsun? Oğlundan kork. O deli oğlundan kork. Bundan sonra 5 kuruş para vermeyeceksin ona. Para göndermeyeceksin. Kendi başına kalıp düşünecek. Dünya kaç bucak öğrenecek. Yaptığı şeyin bedelini de ödeyecek.
Asla böyle bir şey yapmayacağım.
Ben ne dersem o olacak. Dediğimi yapacaksın. Bir kuruş para vermeyeceksiniz. Bakın uyarıyorum. Son kez uyarıyorum.
Sadece Savaş mı sorumlu bütün bu olanlardan? Ya Güneş ya kızları, onların hiçbir suçu yok. Yeter artık Haluk. Karını ve çocuklarını alıp bu evden defolup gidecek olan sizsiniz. Yeter artık.
Abla saçma sapan konuşma.
Bütün bu olanların tek sorumlusu Güneş ve kızları.